Murat, sen bu arabayı al, benim arabayı getir.
Tamam beyim.
Hoş geldin hala.
Hoş bulduk. Öyle uzun zaman olmuş ki sokağından bile geçmeyeli. Birden çocukluğunuz canlandı. Sen, Münevver, Mehmet. Çılgınlar gibi koşup oynuyordunuz bu sokakta.
Tekrar sağ ol hala.
Canım.
Hatırım için neler aşıp buraya geldiğini biliyorum ben.
Ben bir fedakarlık yapmıyorum. Haberim olsaydı senden önce ben teklif ederdim. Hiç gönlüm el vermezdi Münevver'i tek başına göndermeyi biliyorsun.
Yılmaz Bey geldiler. Gidiyor musun sen?
Hadi yavrum gel.
Abi.
Allah yolunu açık etsin kızım.
Sağ ol amcacığım.
Dargınlık kırgınlık bir yana için rahat etsin. Münevver'e gözüm gibi bakacağım. Ben arabadayım.
Oldu mu şimdi bu? Gelme gelme diye tutturdun ama olmadı yani.
Hanım merak etme, ben başındayım.
Bana bak. İlaçlarını yanına aldın mı?
Aldım anneciğim.
Bak o derslerine kaptırır kendini de yemene içmene dikkat etmezsen. Vallahi sütümü helal etmem sana. Her gün ara beni. Zaten ben de seni ararım ya. Eğer bir şeye darlanırsan hemen, hemen ara gelirim.
Anneciğim her şey çok güzel olacak.
Biliyorum. Aksi takdirde evet demezdim ki.
Hadi abicim gidelim artık.
Yolun açık olsun Münevver.
Sağ ol ama. Abimle birbirinize iyi bakın olur mu?
Merak etme. Senin de her şey gönlünce olsun.
Sağ ol.
Yiğidim.
Anne ben Ankara'ya şimdi indim de hala neden buraya geldim anlamadım.
Az sabret kuzum. Şimdi Münevver'i uğurladık, o da akşama Ankara'da olacak.
Ciddi olamazsın.
Bak ben sana anlatırım sonra olanı biteni teferruatıyla. Şimdi kapatıyorum, tamam mı kuzum? Haydi, haydi oğlum. Allah kavuştursun.
Ayakta duracak halim yok. Ben gidip yatıyorum biraz.
Tamam anneciğim. Üzülme hadi, sıkma canını. 2 güne herkes alışır nasıl olsa.
Bu hiç iyi olmadı, hiç.
Hem benim sana güzel bir haberim var. Bade Hanım'ın açığını yakaladık.
Nasıl?
Meğersem kız Yusuf'ların şirketinde babasından habersiz çalışıyormuş. E'si babasının haberi olsa hayatta izin vermezmiş de işte onlar da saklıyorlar marketin açılışına kadar.
Yani kız demeden biz söylersek adama...
Adam kudurur kudurur. Kendi elleriyle çeker alır kızını oradan. Biz de Bade Hanım'dan kurtulmuş oluruz böylece.
Vay neymişsin kız.
Da bu işi nasıl yapacağız ben onu bilmiyorum. Açıktan sen ben söylesek olmaz. Babası da yurt dışındaymış, Yusuf öyle söyledi. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Sen üstüne düşeni yaptın ortağım. Sıra bende. Aklımda bir yol var, merak etme.
İyi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.